Bizi. Ghost versene. Jet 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 jet. Ghost ghost ghost. Jet jet jet. Ghost ghost ghost. Jet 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 jet. Neyse almayacağım silah. Şuraya bir kişi baksın bence.
Burası.
Şuraya iki kişi, şuraya iki kişi.
Buraya bakıyorum. Burası.
Ben camper buraya bakarım. Aleykümselam. Adam kanka ne yaptın sen?
Omen öldü. Dolduruyorum.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur kardeşim. Adama iyi atacaksın.
Dolduruyorum.
Buradalar gelin.
Burası.
A'dalar A'dalar. A'da 2.
Tamam, A iki kişi.
Silah var.
Çabuk girmemiz lazım. Kendini korumaya çalış. Şifre?
Ah! Dolduruyorum.
B2 kişi.
B kuruyor.
B B B.
Spike yerleştirildi.
Birisi ha o merdivenden çıkınca solda. Üstte bekliyor.
Anladım.
İkisine de vurdum ama. Reis de Jet sağda bir yerde olması lazım. Jet
Bir düşman kaldı.
Jet canı yok onun. Tut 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 tut.
çözersin her türlü.
Tut. Yine de.
Çözer çözer.
Teşekkür alalım.
Oo, size lazım mıydı?
Yük kalmadı.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Bence kimse bu el silah almasın.
Burası.
Karşıdakiler silah alamayacaklar.
İşaretimle.
Buraya ben bakarım. İki kişi şuraya, iki kişi de oraya gitsin bence.
Burası.
Phoenix sen şuraya git kanka Phoenix.
Burası.
B'ye git. Ha oraya bak.
Tüh. Dolduruyorum.
HS vurdum yukarıda.
Burası.
HS'yi de alırsın sen.
Şahin uçtu. İyileştiriyorum.
Ya bu Reis var ya.
İş kafada bitiyor.
Sinir oldum şu Reis'e ya.
Oğlum
B'ye kuracak galiba Reis de bomba.
Burası.
Guard'ını aldırttılar bana. Böyle sinirleri oynuyor. Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Gelirsen iyiler. Tut tut.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Aga bela sal, bela sal.
Gel tutun.
Ne büyük kötülük. Bir takdiri hak ettik.
Mam.
Aga be.
Aga tutma arazdım da saniye azdı yani. Aga be Yasin abi.
Silah var.
Guarta'na güncelleme gelince çok güçlü oldu silah.
Parası olmayan varsa sesini alayım diyeceğim de 2000 alamıyorum.
Yani kardeşim. Ben alırım. Baba zengin.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor. Ortada düşmanlar var. Senin için.
Yine B gibi.
Dolduruyorum.
Lan!
Dolduruyorum.
What?
B'de hepsi B'de. 3 kişi var B'de. Amına bir daha B'ye gel.
B'yi ben alırım evde.
Dikkat dikkat.
Ulti açtı. Ulti açtı. Çok gösterme kendini. Gösterme deyince göstermen ayrı güzel de. Lan ben nasıl iki kill'de kaldım ya? Can bas.
Şahin uçtu.
Can basmaya git hemen.
Spike yerleştirildi.
C'ye bas, bası tutsan can dolar yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Senin.
Bir düşman kaldı.
3.
Çok zor olacak bu.
Göstermez o.
Anti.
Canım çok az.
Yani. Sen iki kişi aldın.
Bizde bu iş.
Ben de birisi gelsin beye.
Burası.
Burası.
Bak sen Sky buraya bak.
Burası.
Sky buralara bak sen. Ben de buraya bakacağım.
Burası.
En kötü duvar kurup ya da duvar kursam daha karlıyız lan.
Bir olalım.
Dur bakayım.
Duvar kuruldu.
Gelin bura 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 bura. Lan.
Üste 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 sol üst sol üst.
B'de düşman var.
Daha çok çalış.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Spike B'de düştü.
Son da orada.
Oha.
İçeride içeride.
Salsana. Lan oğlum.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Skin neydi ya? Skin neydi ya?
Heh, herkesin işi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
İster misin?
Burası.
Al. Gel. Al. Sky yine aynı mantık.
Eyvallah.
Ananı duvarı kuramayacağım. Duvarı kuramayacağım. Girecekler büyük ihtimalle.
Av vakti. Duvar kuruldu.
Bura.
Şahin uçtu.
Kanka çok kötü attım.
İki kişi. Kanka.
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi.
Sol.
Bekle. Heal vereceğim.
Senin için. Çekilin
Burası.
Şuraya bak.
yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Lan. Ya bak anan. Tam tut tut kur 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 kur.
Çöz çöz. Biraz çöz.
Çöz ananın gerim gitti. Benim ölüme gidip Sky alsana ya.
Beşli bela.
Size kurban olurum. İşte böyle.
Sky versene. Sky'lar istedim.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Ultim açılmasına bir tane kaldı.
Dimdik ayaktayız.
Buraya geliyor mu?
Şahin uçtu.
Bariyer kuruldu.
Kör oldu.
Reis de bura.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Reis bura.
Burası. Ara ve bul. Birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu. Birini buldum. İş tamam. Dolduruyorum. Ortada düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri öldü.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Kaldır beni.
A galiba.
Hey!
Görevin daha bitmedi.
Bu bir değişik geldi.
Burası.
Sen A. Ben B B. B.
B B.
Helal be.
Bela gitti anasını. Lan git.
Tutarsın.
Tek tabanca.
Can versene, can versene, can versene.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
İyileştir ekibi.
Sage, gerçekten de sınır tanımıyorsun.
Burası.
Hiç gerçekten de sınır tanımıyorsun. Dın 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 dın. Oha lan benim 8 kilimi kim çaldı?
İleri.
6 elde 8 kill.
Şahin uçtu.
Bariyer kuruldu.
Şahin yok edildi.
Burası.
Şahin uçtu. Kör oldu. Mevta.
Bunu silahını al.
Bir düşman kaldı.
Lan can ver, can ver, can ver, can ver, can ver, can ver, can ver.
Tertemiz.
Spike B'de. Can isteyen gelsin.
Ben güçten düşmem. Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Adam bu silahı yükseltmemiş ha. Yükseltilebilir herhalde. Yok lan, yükseltilebilir değil. El pas, el pas, el pas, el pas, el pas, el pas, el pas. Kaç HS vurmuşum lan orada. İyi böyle.
Şahin uçtu.
Duvar kuruldu.
Kanka sen kör atman çok sıkıntı.
Av vakti.
Info.
Spike A'da düştü.
Burası. Sahtekar öldü. İyileştiriyorum.
Can versene.
Bir düşman kaldı.
Lan. Ya anam.
Dikkat dikkat.
Ulti aç, dikkat et. İzlesin.
O parazitler burayı geçemeyecek.
Şikay, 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 şikay.
Na şuraya yazıyorum.
Şikay, iste, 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 iste.
Bir yardımcı olun hadi. Sağ ol canım.
Omen kanka burayı bize sal. Biz Sky'la bakıyoruz. Neyse Sky gitmiş. Sky'ı keşke burada dursaydım ya. Çünkü köpeğin işe yarıyordu kurtun.
Bariyer kuruldu.
Dedi be adamın yanında adam.
Benim yanıma gelir misiniz? Ödüm bokumu.
Sol üstteydi.
Burası. İyi denemeydi.
Bir düşman kaldı.
Kal orada. Görevin daha bitmedi.
Kanka.
İyiymiş.
Al sen bunu. Al sen bu silah.
Silah var.
Ha siktir AFK. Al o silah.
Bakın şimdi.
Buraya git.
Burası. A'da düşman var.
Ölme.
İyileştiriyorum. Al işte seni küçük sıçağın.
Bak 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 bak.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dön.
Aga ben de alacaktım savaş biletini de hoşuma gitmedi ya.
Ben almadım ki. Buldum. Bak bir. İstersen.
Yani idare eder.
Ya. İstersen Phantom ver abi.
Aga o ben kullanamıyorum ya.
Okey. O gün çok sekiyor ya. Seni bir geçemedim kilde. O da saçma oldu.
Duvar kuruldu. Ah!
Aga çok pingim var be.
Toprağa dön.
Bir düşman kaldı.
Sahtekar öldü.
Info.
Kendi base'im.
Tamam sağ ol.
Kısa ve acıklı bir hayat.
Hele.
Gölgelerim sizi saklayacak.
Sky seni. Sky Sky Sky.
Ha?
Öyle dedim. Gel.
Burası. Burası.
Sen oraya, ben buraya. Kim kime dumdumu.
Şahin uçtu.
Bariyer kuruldu.
Kör oldu.
Bak bu ark. Ha mal.
Düşman silindi.
Görmedi beni. Arkası dönüktü geri zekalı. Beyinsiz. Bir kişi sallar mısınız ya? Ultim açılıyor da.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bu ne amına koyayım ya.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Adamlar pusuyorlar la. Bu ne? Durma, durma öyle, durma öyle, durma.
Çekilin yolumdan.
Omen durma.
Ayakta kalan son oyuncu.
35. Kaybettik. Ulti aç bence.
Hop yukarı.
Hele.
19.
Bu yarının son turu.
Ya silahım gitti ya.
Hiçbir şey kalmasın. Harcayın.
Sen Jet sence kaç kill alırsın?
Bir daha oraya pusarlarsa söyleyin abi. Duman atalım, direkt yaklaşırsınız.
Okey.
Tamam o zaman sen arkada dur.
Tamam.
Ben buraya bakıyorum. Burayı alamazlar.
Ben önden gideyim, info vereyim size.
Duvar kuruldu.
Yine orada iki kişi var.
Bir attım.
Seç bura.
Kan neyse sorun yok.
Ultim açık. Sıkıntı yok.
Aga mide gidip birini kaldır istersen.
Bunlar ama bunlar beni çıkarmaz ama buradan. Anlatabiliyor muyum? Çok saçma, ortada kaldık.
Mutfakta adam var herhalde, yanlış duymadıysam.
Ama Sky'a da ihtiyacımız var bizim. Bunu kaldırmak zorundayım.
Görevin daha bitmedi.
Çünkü öbür tarafta
Omen öldü.
Helal. Arka var arka. Helal.
Son iki base.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Dikkat dikkat.
Olsun be, sıkıntı yok hacı.
Bir elde alsınlar ya.
Öndeyiz nasıl?
Taraf değiştiriliyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Yük kalmadı.
kaç? Ha, 2 oldu.
Mide flash atacağım, sonra mutfağa geçeceğim.
Dolduruyorum.
Bence ben burayı kapatayım duvarımla.
Burası.
Duvarı alayım.
Dolduruyorum.
A'ya gidelim o zaman.
Burayı kapatayım. Siz de A'ya gidin. Ben burayı tutayım. Bence böyle olsun.
Bence direkt hepsini öldürelim bitsin ya.
Ama <laughs> öldürelim diyorsun da. Ölürsek işin saçması orada yani. Ölürsek ne? Bekle, duvar atıyorum. Hop attım.
Bariyer kuruldu.
Biri yok. Bir kişi bile yok ama burayı kapattık en azından.
Dikkat.
Kanka sen içeriye niye girdin?
Skycam.
Gördün onu.
Düşman görüldü. Düşman saldıran başlangıcında.
Kanka kendime bastım senin.
Bana can lazım.
Kanka bende can yok ki. 40 saniye beklemek zorunda kaldım.
Taşıyıcımız öldü.
Abi yine ping çıktı ya.
Spike A'da düştü.
Felaket ortada kaldık. Arkaya bak sen. Bekle 25 saniye. Az. Kendime basmak zorundayım şu an.
Arkan geldi Omen, arkan geldi. Geldi.
Siktir.
Yük kalmadı.
Pardon. Ben yeniyim kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeniyim ben, iyi oynayamıyorum ya.
Hop yukarı.
Son 30 saniye.
Anti.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki. Şimdi planımız ne?
Ben burada pusacağım ya.
Benim dediğimi yapalım mı?
Ne?
Evet, ne yapalım kanka?
Mide wall atsın şey.
Biri bunu alabilir mi?
Biz mutfaktan tüpten mutfağa geçip B yapalım.
Burası.
Nasıl yani?
Tamam, ben direkt gel
Burası.
Bak turuncu
duman atıyorum.
Bir de şöyle wall.
Duman atıyorum ben o zaman.
geçite duvar kursam öyle girsek daha karlıyız.
Tamam wall şey de olur. Duman da olur.
Duvar.
Duman duman.
Tamam.
Spike bende.
O ben duvarlar at. Ay.
Zaten duvar atmışlar duvar.
Aynen sıkıntı yok.
Girin.
Spike önde. Aşağıda Jet.
Bekle, ben önden gideyim seç.
Duvar kuruldu. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
Kanka aşağıda solda.
Şahin uçtu. Kör oldu.
B'de düşman var.
Heal ben kendimi basayım. Heal yok.
Temizlendi.
B'de biri var. Dolduruyorum.
Reis arka iki kişi Omen. Can yok bende.
Göstermeyin göstermeyin göstermeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir sağ bir üst. Çözüyor.
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Tek tabanca.
Hep bunun için çalıştım.
Helal.
Harikasın kız.
Korktum.
Spike burada.
Neyse Spike yine. Aynı mantığı yapalım. Bu sefer
Burası.
duvar atmazlar büyük ihtimalle.
Burası.
Tamam Omen şeyini atsın.
Siz at.
Smoke.
Aynen Omen. Yani şuraya atman da olur.
Burası. Burası.
Gölge çıkıyor.
Atmamışlar bak.
Av vakti.
Mutfaktayız.
Tuttu. İndi.
Şeref.
Dolduruyorum.
Küfür yok.
Girdik.
Girdik girdik, sıkıntı yok.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Camper'ın öldür yok Camper.
Mid'den gelecek.
Mid.
Bir düşman kaldı.
Yolumuza çıkmıştın.
Hayvan öyle hayvan. Gör.
Görüş kısıtlanıyor.
Guardına bak.
Son sayı.
Onlara sonsuzluk yolunda eşlik edin.
Ultim var. Ben çok güzel mantık yaptım ya oraya.
Savaş!
Yine duvar ya da
Dolduruyorum.
Şahin uçtu.
can yok.
B'de düşman görüldü. Şahin uçtu.
Önden buyur.
Kör oldu.
Yani kalkan falan yok da ondan dedim.
Uyusun da büyüsün.
Bir düşman kaldı.
Salsanıza kanka, böyle salalım.
Ara ve bul.
Bariyer kuruldu.
Salalım ya.
Dolduruyorum. Birini buldum.
Sal.
Düşman görüldü.
Bizden birisi ölmemiş.
Alfa.
Sal.
Yük kalmadı.
Oğlum adama hücum yaptım.
Tertemiz.
Salın.